Başladı ve bu ilk vurduğumuz domuz.
Onlar da vuruyor. Mermim bitmese oradan da vurdum öbürküleri. Yaralandım ya. Bak gel. Ben atayım.
Evet, bu ilk vurduğumuz domuz.
Heh. Çek la beni de çek. Tamam ha burada görüyor musun? Neredeydi o? Büyük. Bu bir Ali.
Ölmüş bu.
Öldü zaten.
O ne be?
Gel daha öbür büyü, öbür öbür büyüğe bak.
Koç koç.
Büyüğe gel. Buna domuz derler gel. Koçum benim. Bak canlı. Yavrum benim be.
Bu ne be? Bu ne be? Koç koç.
<laughs> Daha da var ya. Bu da nereye gitti?
Ne oldu size la?
Ya orası boş mu? Çek bir de beni.
Evet, Yusuf abi büyük bir başarıyla son üç haftanın avını birden yapıyor.
Ben dedim ya burada yatarlar.
Özellikle seçerek vurdu.
Kaç oradan.
Bir dakika dur.